Hayatımda böyle bir şeyin var olduğunu hiç düşünmemiştim. Yani Pleiades nedir ne değil diye. Ondan sonra Tolga Hoca'nın Instagram sayfasına inceledim. Şaşırdım. Dedim ki hani bu bende de olur mu acaba? Hani böyle bir kaygılarım vardı.
Evet.
Tolga Hocam uzaktan bir seans yaptı bana. İnanılmaz bir şekilde böyle kendimi farklı bir hale almaya başladım. Böyle içimde bir kıpırdamalar, böyle bir titreşim olmaya başladı.
Hı hı.
Ondan sonra ben bunu bir daha, ertesi gün bir daha istiyorum. Hani böyle bir istek talebiyle açıkçası.
Evet.
Yani bana bir şeylerin iyi geldiğini hissetmeye başladım.
Hı hı.
Sonra Tolga Hocam bir daha seans yaptı uzaktan sonra. Ondan sonra dedim ki Tolga Hocama, Tolga Hocam ben senin yanına geleceğim. Ya bana bunu hani uzaktan böyleyse yakından nasıl olur acaba? Yani düşünemiyorum bunu. Nasıl bir enerji, nasıl bir şeydir? Yani bunun kelime dahi ifade edemiyorum. Yani şu anda da ifade edemiyorum. Bugün işte yakına geldim.
Evet, yakına geldiniz. Ne oldu? <laughs> Onu alalım o zaman.
Tolga Hocam <laughs> beni burada yerden yere <laughs> yani kendimi gördüm, kendimi tanıdım.
<laughs>
Kendimi tanımama aracı oluyor. Yani gerçekten böyle bir enerjinin var olduğunu, ondaki bu ilahi bir gücün vücudumda bir şeylerin açılmasına, farkındalığı hissetmeye başladım. Yani gerçekten ben olduğum zaman, gerçekten bunu hissettiğim zaman şeylerin daha güzel olacağını ve aslında burada Tolga Hoca'nın bize bir şeyleri açması, yani enerjiyi dışa çıkartması ve bize yol göstermesi.
Evet.
Yani ben burada, yani dediğim gibi şu an telefonsuz iş yok. Pandemi dönemindeyim. Yani ben burada kendisini yani şaşırıyorum. Bu hani bir şey şaka değil. Oturduğumdan beri 5-6 defadır iş geliyor. Pandemi döneminde 3 gün sonra da vardı bundan hayatımda. 4 gün önce de vardı.
Evet.
Ama hayatımda Pleiades girdikten sonra bir şeyler değişmeye başladı. Biraz bakış açıları farklılaştı.
Evet.
Hiç olmayacak yerden aramayan insanlar aramaya başladı ve şu an böyle iş almaya başladı ve bugün 5 tane telefon geldi. Yani şimdi burada bir şeylerin açıldığını hissetmeye başladım.
Ve sizin değişiminizle aslında sizin hayatınız değişiyor. Sizin enerjiniz değişiyor.
Evet, içimizde bir enerji var. Bu bastırılmış bir enerji bunu ortaya çıkartıyor.
Evet.
Yani bu çok başka bir şey.